Selam millet, ben Aykut Alp. Videomuzun içeriğinde sizlere ben Delipop Vandal'ı tanıtacağım. Ondan önce devam eden bir çekilişimiz var. Katılmak isterseniz videonun altında linkini paylaşacağım. Delipop Vandal'ımızı tanımaya başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir görüntüye sahip. Birazdan da hissiyatı hakkında birkaç bilgi vermeye çalışacağım. En azından kendi görüşlerimi aktarmaya çalışacağım. Mermi değiştirme animasyonu bu şekilde. Evet, şimdi bir poligon yapalım. Ardından ölüm kalım maçıyla videomuzu sonlandıralım. Poligonda da bu şekildeydi. Şimdi ölüm kalım maçına geçelim. Hı, kafaya gidiyormuş, tamam. Test ettik. Ah, gene test ettik. Çok güzel. Yok mu daha bir H S? Bu da güzel. Ölüm kalım maçında deniyoruz şimdi silahımızı.
Bombam kalmış sadece. Neyse. Savaş. Yeter herhalde ya. Patlak verecekler. Hadi bakayım. Mıhladım.
Bak nerelerden ses geliyor böyle. Aa,
Hat-trick.
bir kişi görsek de bela atsak. Tamam.
Bye bye.
Çok saçma bir... <laughs> O da kolsuzdu, ben de sanırım.
Jet'i indir.
Lan o kadar terbiyesizsin. Odin almış tarıyorsun.
Bir öldürme kaldı.
Hı, adam kazandı. Bu videomuz da bu şekildeydi. <laughs> Birinciliği yine kaçırdık. Başlarda güzel gidiyorduk da sonlarda adam denk gelmedi maalesef karşımıza. Haliyle aldılar. Delipop Vandalımız da bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar güzel tanıtmaya çalıştım Delipop Vandalımızı. Bana hissiyat olarak soracak olursanız ben şu şekilde kendi hissiyatımı aktarmaya çalışayım. Elimde sanki bir böyle makinalı tüfek varmış gibi, zaten makinalı tüfek de ağır bir makinalı tüfek varmış gibi. Sıktığın zaman karşı tarafı delip geçecek hissiyatı veriyor. Hissiyat olarak güzel. Şu ana kadar kullanmış olduğum kostümlü vandallar içerisinde güzel diyebileceğim on üzerinden sekiz puan verebileceğim bir silah. Diğer iki puanı da kırma sebebim mermi izlerinin ben biraz daha belirgin olmasını isterim bir silahta. Çünkü bazen sprey atmamız gerekiyor. Mermi izleri çünkü çok güzel sprey atmamızı sağlayabiliyor. Bu sebeple mermi izlerinin de biraz belirgin olmasını isterdim. Renk paketlerini maalesef sizlere gösteremedim. Gösterememe sebebi hem Radiant puanım yoktu, ondan almadım. Hem de diğer renklerini deneme fırsatım olmuştu. Maalesef hiçbirini beğenmedim. Şu şekilde de gösterecek olursam, ha, bu zaten orijinale yakın fakat kullanılabilir mi? Tabi varsa Radiant puanınız kullanılabilir. Bu iki rengi de çok fazla gördüm. Fakat bana hitap eden bir renk paketleri değildi. Ben de orijinal renk paketini kullandım. Radiant puanım olsaydı açmazdım. Ha, açacak olsaydım en fazla sarısını açardım. Sarı rengi de çünkü orijinalle birebir olabilir. Ama ben fazla beğenmedim. Hani renkler ve zevkler tartışılmaz dedikleri bir durum. Hani silah genel bakışıyla bakıldığı zaman güzel bir silah. Almanızı tavsiye eder miyim? Varsa Valorant Point'iniz alabilirsiniz. iki bin yüz yetmiş beşti sanırım Valorant Point fiyatı. Alınabilir bir silah. Elinize aldığınız zaman silahı sağlam bir hissiyat veriyor. Umarım videomu beğenmiştirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz bana en büyük desteği kanalıma abone olarak verebilirsiniz. Tekrar teşekkür eder ve iyi günler dilerim.